Yaşa yaşa, anladın mı?
Yağmurlu bir gündü. Arabamın camına böyle pıt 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 pıt.
Sürüyorum böyle pıt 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 sürüyorum buralara. Peçeteyi önce ananın
Aç. Aç.
Nasıl yağı beğenmedin mi? Hayır, nasıl ya bende var. Bana böyle daha böyle pagza gibi daha katman şeyler atabilirsiniz. Hani daha az bilinen.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Teşekkür ederim Eva Moss'a ve Eva Moss'tan gelen arkadaşlara. Keyifler yerindedir inşallah.
Nasi.
Kulağınıza sağlık. Bir ellerimizi hızlıca şöyle bir yıkayalım. Çok hızlı şöyle bir suda bir 20 saniye bir ellerimizi yıkayalım. Ondan sonra yayınımıza devam edelim arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz.
Yüzümü ben tanıttım. %2 diyor. Jrokez çok heyecanlıyım lan şu an.
Önce randomları alın, sonra
Ne?
Ya buraya oğlum, buraya.
Selamun aleyküm.
Bu nasıl yaptı oğlum?
Nasıl ya?
Güç savaşına da giriyor olay. Kim daha iyisini yapacak, kim de...
Neyin? Neyin kim daha iyisini yapıyor? Ya bak, açıklamadıkça
Şeyma'nın ne videosu var?
Biz hayal dünyamızda pisleşiyoruz.
De daha büyük, kim de daha iyi.
Oğlum şey de mesela ben bir kere neye özlenmiştim biliyor musunuz mu?
Neye?
Bu Medcezir'de havuzda falan konuşuyordu Yaman'la Mira. Ben ona gittim denizde denedim. Anası kustu ölüyordum ama. Bak ağzımı açtım böyle, tamam mı? Aa yapayım dedim böyle.
Kanka kulaklığı çıkarmadan tamam mı? Hoodie'nin üst tarafını kaşlarının oraya kadar çekiyorsun. Bir de iplerini bağlıyorsun kanka. Gözlerin açık kalıyor. Oradan biz SS'i alıyoruz. Ferit'i Fall Guys karakteri yapıyoruz.
Ha siktir, en iyi mod.
Tabii abi.
Ha siktir.
Mal mısın? Anan mal. Bu çocuğu.
Şuş be abi.
Ama Sami bana mal mısın dedi sabah sabah.
Tamam.
Bak zaten ters tarafından kalkmışım.
Wait, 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 wait. Wait, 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 please, please, please. Let's go!
One more
Ananın titreyecek. Yeter artık ya. La bir kere ultimde oyun oynayayım ya.
Who is closing door, guys? Hey, hey, hey. Why, bro? Bro, I have revive. I am blind. I am staying short. You close door. He killed me. Nasıl doesn't matter? Koyduğum nasıl doesn't matter ya? Kapıyı kapamasa ölmeyecektim. Gelip adamı kaldıracaktım ya.
Hey bro, hey hey hey, it's just game bro, chill. Hey, why you mad bro? Hey chill, let's go. Anasını s*** Hava. Let's go bro, let's go. It's okay, Jet, Jet. Kiss me, kiss me.
I love you bro, I love you like bro. Let's go.
Siktir git seni.
Vallahi sileyim abla. Abla sileyim ne olur. Abla. Abla ne olur sileyim.
Chester teşekkür ederim. Oha ne oldu?
Abla.
Şuradan aşağı gideceğim kesin eminim. Eminim. Yavaşla.
Hayır.
Evet. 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 Hayır.
Oğlum lan ben. Ne be, parkurdan nasıl geçeceğim ya böyle?
Kısıtlı olduğu için.
Tamam, diğer kasabaya nasıl gideceğim? At mı çalayım? Bakayım ben şuradan bunu çalarım ya.
Dışı. <laughs> O böyle mi öldü? <laughs>
Hadi bak siktir git şimdi buradan. Amın küfür etmiyoruz.
<laughs> Abi abi.
Aa, korktum. Ay aklım çıktı.
Bir şeyler içmek ister misin? İçki doldurabilirim arzu edersen.
Arzu ederim. <laughs> Ne demek arzu ederse? Hayatımızda viski mi gördük? Koysana celemi.
O zaman çay yapayım hemen.
Lol oynamıyorum ya.
Hata!
Yapıyorum. Bütün
Hata! Hata!
<laughs> O viskiler içilecek.
Olabilir abi böyle şeyler. İlk videosu.
Hata!
Vallahi FPS. Efendim hayatım? İğrenç mi kokmuş? Ben mi?
Yayında oyun inşallah ya.
Ben mi yaptım yani?
Oynayacağız.
Şey katliye
Çok oyun oynamıyorum ama.
Salak mı? Niye?
Bugün sizlerle birlikte Eray'ı tanıyacağız. Eray görebileceğiniz en özel çocuklardan biri. Eray sabah akşam sadece oyun oynuyor.
Türkiye'nin neresi lan?
İnsanlara annesini küfür ederekten de ana avrat girdikten sonra yaptığım muameleden sonra bir de utanmadan insanlara mezi eden bir çocuğu. Evet arkadaşlar, Eray bir diyor. Nasıl olduğunu merak ediyorsanız gidin araştırın. Ta ki sizin gibi büyük orospu çocuklarını elde edebilmek için bütün kainattaki verdiği bütün prosedürleri de işin içine sokarsak tatlı bir pezevenk kendisi. Seviyoruz.
Ben gerizekalıyım, niye gidiyorsun? Kanka açık mı trollendin?
Merhaba arkadaşlar, aranızda yeniyim, bu kanalın olayı ne? Kanalın olayı ananı
Yok amına. Abo! Ay! Hayır hayır hayır. Görmediniz. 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 Görmediniz.
Niye bu kadar uzak buraya?
Oo.
Az kaldı ağzına yani. Sıkıntı yok.
Peder is not every day eating price.
Eren yememem. Ay bunu yiyeyim ya.
Okay. Papaz her gün pilav yemez.
Bunu bir yiyeyim ya.
Ara sıra B'de gidelim.
Allah.
Thank you.
Allahu Ekber.
Sarının yanına lacivert lacivert koyduk. Yıllardır ben seni
Havucu yemiyorum.
Yağmurlarla çamur.
Fenerbahçem sen bizim.
Her şeyimiz.
Her şeyimizsin.
İşte gerçek taraftar işte bu.
Sinop'ta hiç fotoğrafımız yok.
Çok korkunç bir metro.
Onu sikeyim. Of ya.
Benim evim müsait.
Of. Bir şu jumpscare'ı gördüm ama nasıl gelebileceğini hiç düşünmemiştim.
Sakıncası yoksa.
Ne sakıncası? Nasıl bir sakınca olabilir lan benim için? Nasıl bir sakınca olabilir? Gerizekalı! Şarap senin ağzına ne sakıncası olabilir lan benim için? Manyak manyak konuşmayın!
Tamam kanka.
Ne sakıncası olabilir? Sakın lan. Sakın bana sakıncası. Ne sakıncası olabilir?
Salak yemin ederim geri zekalı.
Şizo burada. Malet.
Hayır.
Profili açık bir kızı takip etmiştim. Kız beni takipçilerinden çıkarmış. Rahatsız etmek istememiştim. Özür dilerim. Ya aga be.
Ah be abi.
Ya sen... Ah lan! Nasıl? Allah
Oğlum üzülme lan Okan.
Oğlum üzülme lan Okan. Bir kız gelir, bir kız gider.
Ananı yemem lazım şu an. Ananı yerim. Kıtır kıtır yerim.
Nasıl yani?
Sadece ben duymuyorum değil mi şu anda?
Ne?
Şu an Nasıl ne Özgesi?
Ne Özgesi?
Ne Özgesi ya? Baba bu adam kafayı yedi. Hira iyi misin?
Oğlum.
Kemal devam et, devam et, şarkı vereceğim, bozma TikTok.
Unut artık oğlum, öyle biri yok.
Oğlum Kerem Cemil
Ya bu ne kardeşim?
Yana yana söndü yüreğim. Evet.